Herkese iyi günler arkadaşlar. Sizinle yeniden ben Cafer ve bugün yine Elden Ring serisine devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün Gael'in tüneli ya da mağarası var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Map'ta da yerini göstereyim. Buraya gideceğiz. Tüneli tamamen geçeceğiz sona kadar ve buraya gelmekte asas maksadımız çok güzel bir katana var. Moonveil, onu alacağız birlikte. Oyunun en iyi katanalarından biridir. Ben de çok seviyorum bunu. Doğrudur. İşte magic yönlü bir şeydir. Büyü esaslı bir katanadır. Ama çok iyi geliyor. Böyle duruşu falan, yani böyle çok karizmatik bir katanadır. Map'ta bir kere daha yerini göstereyim size. En yakın ışınlanma yerinden geldim. Ocak başından şöyle söyleyeyim. Artık siz de oyunu nereden geldiyseniz yani oradan da yaya gelebilirsiniz. Demek mağaranı tamamen full silip süpüreceğiz. Geride hiçbir şey bırakmayacağız. Mağara, bir de burada işte silahınızın levelini arttırabilmeniz için işte rünümünü de kasmanız için iyi yerdir. Abi ben bu duvarları hep şey yapıyorum. İllüzor işte duvar var mı yok mu diye. Size de tavsiye ederim. Böyle şüphe çektiğiniz yerlerde bir kılıç falan çekin duvara. Çünkü bazen illüzor şey oluyor. Unutuyoruz, geçiyoruz. Neyse, burada da işaretlendik. Gidelim. Mağara çok büyük mağara değil. Böyle orta mağaralardan biridir. Ne küçüktür ne de çok büyüktür. Mesela DLC'nin mağaraları var abi. Labirent gibi. Bitmiyor. Bir de arkadaş ben bu şey hiç sevmiyorum ya. Bu kristal adamlar var ya. Onları kesmek kolay ama farklı kılıçla gelmek gerekiyor. Ha arkadaşlar, bir de benim bu işte bu build'imi beğendiyseniz, şimdi oynadığımız oyunun videonun sonuna kadar izlediğinizde bu build'i beğenirsenizse build'in tamamını, full videosunu, hangi itemler, hangi silah işte falan filan, tılsımlar falan kullanıyorum. Güzel bir videosunu yaptım. Açıklama kısmına da bırakacağım. İsterseniz izlersiniz. Build'i de kendiniz için yapabilirsiniz. Ama baştan söyleyeyim. Bu build'i yapabilmeniz için oyunun DLC bölümüne geçebilmeniz ya da geçmiş olmanız gerekiyor. Çünkü işte silahda bu üstümdeki Rakshasa'nın seti falan hepsi oradan alınıyor. Yani o DLC lokasyonlarından alabileceksiniz. O yüzden olay bu. Ama tılsımlar öyle değil. Yani tılsımlar işte bazı Lokasyonlarından alınıyor. Bu kadar. Ha neyse. Şeye <laughs> devam edelim. Kafam gitti başka yere. Bu şeyleri ben silip süpüreceğim abi. Hiçbir şey bırakmayacağım. Şeyde, mağarada. Maksimum ne var ne yok hepsini almaya çalışacağım. Şimdi biz burada tamam, buradan geldik, kestik. Bir gidelim bu tarafa bakalım, burada ne kalmıştı bizde. Ha tamam, burası. Abi bir de ben bak bu şeyi de sevmiyorum hiç. Bunun kendisi bir şey değil. Hayat puanını çok yüksek vermişler bunu. Kes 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 ölmüyor ya. Buna baksana. Ne kadar hayat puanı var la bunun. <laughs> Valla. Tamam, bunu da keselim şimdi. Bir şeyimiz dolsun. Tamam, keseriz bunu bu defa. Abi bu build'i ben çok beğeniyorum ya. Acayip build'dir. Kan build'idir. Yani kanla hasar veriyor. O yüzden çok beğeniyorum. Bu oyunda abi bana göre, bana kalırsa, düşünceme göre en güçlü build'ler kanla hasar veren şeylerdir, build'lerdir. Bir de light var. İşte o da herkes için geçerli değil. Bazıları var ki light şey vardır, bağışıklığı falan vardır. O yüzden şeyde, ama bana kalırsa bu şey kan build'leri tüm şeylere bayağı bir hasar veriyor yani. Çok geçerlidir. Buradan aşağı düşelim. Bakalım burada kim var? İlk bunu keselim. Aa, bak ben sevmiyorum ya. Geri atıyor ya. Bak onu sevmiyorum. La bir dur, zurnasını püledi. <laughs> Al sana. <laughs> Tamam, bunu da geçtik. Gidelim bakalım. Bir de bu mağaranın sonunda yerli boss, yanlış hatırlamıyorsam şey olması gerek. İşte o ejderha gibi bir şey var ya. Wyrm işte. Türkçesi ne olacak onun? Öyle sürüngen ejderha gibi bir şey. Alevli lav mav bırakıyor. Olması gerek. Zaten tünelin de sonuna geldik. Bir bakayım, hatırlayacağım hemen. O mudur değil midir? Evet, evet odur. Odur, evet. Yanlış hatırlamıyorum. Nereye gidiyorsun oğlum? Tamam, bunu la bir dur, dur bir dur da bir pozisyon alalım, bir ne yapalım. Abi bu şeyleri, bu tür bossları kesmek aslında çok da zor değil. Bunun sadece o şey anları var. Ona denk getirmek gerek. Mesela bak lav atıyor. Bir 2-3 tane darbesi var zaten. Bak bir budur. Bu zaman uzaklaşmak gerek. Bir de eliyle falan darbe vuruyor. Atladık. Bitti bu kadar yani.
Ben bunun ağır darbesini şu an onunla vuruyorum. Bakmak istiyorum nasıl hasar veriyor falan. Bu falan da hiçbir şey kullanmadım. Sadece şey yani stage işte ana şeyde hiçbir buff içmediğim, flask hiçbir şey kullanmadım. Bana göre çok iyidir. Hoşuma gidiyor. Bak ne güzel hasar veriyor. Hele çok vurmuyor ama. Tamam, bu da bitmiştir. Şimdi biz ne alacağız? Moonveil alacağız. Bu katanayı çok seviyorum abi ben. Oyunun en güzel katanalarından biridir. Şimdi takalım, bir deneme de yapalım. Bak bende kaç tane var ondan. Burada, bak burada var. Bak üçüncüsünü de aldık. Bu. Güzel abi. Görseli falan çok güzeldir. Animasyonu falan. Yani beğeniyorum. Bir de abi bunun build'ini şey yaptığında acayip bir hasar da veriyor. Bak bak bu duruş güzel abi ya. Çok seviyorum. Bak bu güz vuruş güzel ya. Böyle pozisyon alıp vurması var ya. Çok beğeniyorum onu ben. Neyse gidelim. Ha bir de arkadaşlar bak bu kapıyı açtığımızda bilmeyenler için söyleyeyim. Bura neresi biliyor musunuz abi? Bu Alexander'ın görevi var ya. Alexander'la görüşeceğimiz yerlerden ikinci yer burası. Şimdi burada da işaretlenelim ki Alexander'ın görevini yapmamışsanız yaparken buradan direkt ışınlanıp buradan o kapıdan girip Alexander'la da orada görüşebilirsiniz. Bu arada birkaç gün içinde diğer karakterle Alexander'ın görevinin full görevini yapacağım. Videosunu da paylaşırım. Bak o baştan girdik. Çıkış yerimiz burası. İşte tünelin iki başı var. Giriş yeri orası, başı burası. Alexander'ın görevi de neredeyse işte bazı şeyinin işte lokasyonların bazı ana lokasyon DLC'siz sonuna doğru gidiyor. O yüzden abi bu duruş nedir ya? O Alexander'ın da videosunu yapıp sizinle paylaşacağım. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.